Başladı mı? Gezginhane'den herkese merhabalar dostlar. 4 Aralık 2024 tarihi itibariyle yeni bir yasal düzenleme getirildi. O1 sınıfı tüm karavanlar için. Bu yasal düzenlemede ise çok fazla bilgi kirliliği olduğundan dolayı konuya bir açıklık getirebilmek adına bu videoyu çekmeye karar verdim. Dersime de güzelce çalıştım. Notlarımı aldım. Burada beraber nedir bu yeni yasal düzenleme, nedir bu mevzuat, onlara değineceğiz. Burada konuyu 3 başlık altında değindim. Bunlardan birincisi üreticiler ne yapmalı, ikincisi tüketiciler ne yapmalı, yani müşteriler ne yapmalı, üçüncüsü ise ehliyet, kasko, sigorta gerekiyor mu diyerekten 3 grubu ayırdım. Mevzuat.gov.tr'den ya da 4 Aralık 2024 resmi gazeteye girerekten sizler de bu bilgilere çok net ulaşabilirsiniz. Ben şimdi size kısaca özetlediğim konulara değinmek istiyorum. O1 belgeli karavanlar ne zamana kadar tescil edilmeli? 1 Ocak 2025 tarihinden önce üretilen karavanlar 1 Ocak 2035 tarihine kadar tescil edilmelidir. Yani 2025 Ocak'tan önce alınan tüm karavanların 10 yıllık bir kullanım süresi var. Yani şu an sizin elinizde halihazırda bir karavanınız varsa bunu çekici aracın plakasını karavanınıza taktığınızda 10 yıl boyunca kullanabiliyorsunuz. 1 Ocak 2025 tarihinden sonra üretilen karavanlar ise 1 Temmuz 2025 tarihinden itibaren tescil edilmek zorundadır. Yani 1 Ocak 2025 tarihi itibariyle bir karavan alırsanız bunu ise Temmuz'a kadar tescil ettirmek zorundasınız. Ya buradaki amaç da büyük ihtimal sisteme kayıt sırasında çok fazla yüklenme olmasın diye Temmuz'a kadar, yani bir 6 aylık uzatma yaparaktan konuyu noktalamışlar. O1 belgeli karavan sahipleri üretici ile iletişime geçerek araç bilgilerinin ARTES'e kaydının yapılmasını talep etmelidir. O1 belgeli karavan sahipleri üretici ile iletişime geçerek ARTES bilgilerinin ARTES'e kaydının yapılmasını talep etmelidir. ARTES dediğimiz sistem, siz bir motosiklet ya da bir O2 belgeli karavan gibi bir taşıt aldığınız zaman bunun bilgilerini, sistemini ARTES adı verilen bir sisteme giriliyor ve orada tüm sizin bilgileriniz araç alım satımı gibi işleniyor. Şimdi sizin elinizde O1 belgeli bir karavanınız varsa ilgili fabrikaya, firmaya giderekten düzenleme öncesinde ARTES'e kaydınızın yapılmasını talep etmeniz gerekiyor.
Üretici, burası tüketicinin yani müşterinin ne yapması gerektiği bölümdü. Şimdi ise üreticiler ne yapmalı bölümüne geçelim. O1 kategorisi tip onay belgelerinin ARTES kayıt işlemlerini 1 Temmuz 2025'e kadar tamamlamalıdırlar. O1 kategorisi tip onay belgelerinin ARTES kayıt işlemlerini 1 Temmuz 2025'e kadar tamamlamalı. Yani fabrika sahibiyseniz, bir üretim yapıyorsanız 1 Temmuz 2025'e kadar tüm ARTES sistemini tamamlamanız gerekmekte. 1 Ocak 2025 tarihinden önce üretilen araçların uygunluk belgesi bilgilerini ARTES'e kaydedilmelidir. Şu ana kadar satışı olan, satmış olduğunuz tüm karavanların sistemlerini, tüm karavanların bilgilerini ARTES'e kayıt ettirmeniz gerekiyor. Üçüncü bölümümüzde ise O1 kategorisi araçlarda muayene ve ehliyet ne olacak? Tescile tabi araçların muayenesi zorunlu. Yani O1 araçlarda artık tescile tabi olacağı için muayene kesinlikle olacak. Bu nedenle O1 kategorisinde tescil edilen araçlar 1 yıllık periyotlarla muayeneye tabi olacak. Yani O1 belgeli, O2 belgeli artık değişmiyor. Her yıl bir defa, senede bir defa muayeneye tabi olması gerekiyor. Ehliyet gerekliliğine gelecek olursak ise, ehliyet gerekliliğine gelirsek, ehliyet gerekliliğinde bir değişiklik bulunmuyor. Mevcut şartlarda ehliyet kullanımı devam edecek. Yani şu anlık yayınlanan mevzuatta ve resmi gazetede bilgiler bunlardı. Tabii ki bunlarda yine değişiklik olabilecektir. Benim tavsiyem O1 belgeli, güncel O1 belgeli karavancı dostlarım bence ellerini kaybetmeden tescilli hale getirmesi gerekiyor karavanlarını. Çünkü her an her şey olabilir. Birden mevzuat değişebilir, yasa değişebilir. Bence tescil ettirilmelidir. Sizin de aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına bekliyorum. Orada beraber soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz. Herkese bol şans.